Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Şimdi markete doğru gidiyorum. Evimiz için ilk market alışverişimizi yapacağım. Çocuklarla birlikte çok zor oluyor. O yüzden ben tek başıma gidiyorum. Çocuklar babasıyla. Bunu Halil oyun odasından aldığı için şimdi onu geri bırakmaya gidiyorum. Bu arada kaybolurum diyordum ama öğrendim. Bayağı bir artık her yeri. Hello. Hello Tia.
لا لا، شو مالك شو مالك؟
خدي خدي كيف حالك؟
الحمد لله.
خدي. أيوة هذا ولدي أخذه على البيت، معلش.
والله كل شوي.
أيوة كل شوية حد يجي ياخده.
يلا.
كان هو برا كان.
والله برا حديقة.
أيوة كان برا. أيوة كان هنا برا.
اه احنا عارفين كل واحد حمودي هذا.
باي. أيوة ممنوع. أيوة. هاي تيا، كيف حالك؟
يلا نشوف.
يلا باي. Evet, bunlar da Halil'in arkadaşları. Maskeyi unuttum, olamaz. Tüh. Alıştım burada rezidans içinde e, kimse maske takmıyor. Zaten biliyorsunuz Arabistan'da vaka sayıları çok az. E, onun dışında ne söyleyecektim? Hı, haberlerde işte e, Türkiye Arabistan'ın kırmızı listesinde, işte eğer Türkiye'ye gelirseniz üç sene işte yolculuk yapamayacakmışsınız diye haberler duymuşsunuz ama bunlar Suud vatandaşları için geçerli. Biz Türk olduğumuz için gelebiliyoruz yani. Evet, güvenlikten aldım maskeyi. Ay. Hay arkadaş ya. Çıkarken bile basma parmak iziyle çıkıyoruz. Evet. Şimdi arabayı nereye çekmiştik acaba? Bakalım bakalım bakalım. Burada Mini Cooper çok seviyorlar. Ee, eşim genelde buralara bir yerlere çekiyor ama şu bizimki galiba. Heh. Tamam. Şu kırmızı jip de çok güzel. Bakın. Şu mavi jip de güzel. Bir de böyle yeşil plakalar. Konsoloslukta çalışanlar. Şimdi biz bu arabaya sticker taktırmadık. Yakında taktırırız inşallah. Sticker olmadığı zaman güvenliğin kapıyı açması gerekiyor. O yüzden onu da sormuş oldum hem. Hadi gidelim, evimizin ilk alışverişini yapalım.
Evet arkadaşlar, an itibariyle kayboldum. Şöyle size etrafı da çekeyim. Şurada büyük bir bina var. Havalmiş. He, haval yazıyor. Şurada Arabian Oud var ama Arabistan'ın her yerinde Arabian Oud var. Burası muhtemelen Medine yolu. Çünkü biz sürekli burada böyle araba galerileri görüyorduk. Bu arada camlar buhar yaptı. Çünkü Cidde çok nemli. Arabanın içi soğuk, klimalar açık ve dışarısı sıcak. O yüzden nem de var. O yüzden buhar yaptı. Bu ön camı da yıkadım az önce. Öyle devam ediyorum. Yani navigasyonla gidiyorum ama yine de çıkışları kaybettiğim için beni öyle bir dolandırıyor ki yaklaşık yarım saattir trafikteyim. Bir de burada çok fazla kameralar var. O yüzden ana yolda telefonu alamıyorum elime. İnşallah markete sağ salim ulaşırım. Evet, şimdi geldim çok şükür sağ salim. Resmen camlar buhar yaptı. Yanımdaki arabaları göremiyorum. Şöyle size biraz etrafı da çekeyim. Şimdi Arabistan'ın en meşhur marketlerinden pandalar çok meşhur. Arabayı da çektim. Ha, kitlemeyi unuttum, dur. Arabayı da kilitleyeyim. Artık içeri gireceğim. Şu karşıda da düğün salonu var sanırım. Sakin bir pandaya benziyor ama içerisi nasıldır bilmiyorum. Bir de burada Çin malzemeleri satılıyormuş. Ay çok korkuyorum. Çin demeye bile korkuyorum. Bakalım içeride neler var. Evet, tabii ki hurmalar bizi karşıladı. Gerçekten şurası bana Medine'yi hatırlattı. Şöyle sizin için de çekeyim. Bir sürü bir sürü. Hatta burada böyle hurma ezmesi bile var. Kurabiyelerin içine koyuluyor. Burada hurma pekmezi var. Gerçekten bundan alayım. Halit'in mamalarına katarım. Halil'e de çay gibi içiririm. Burada sükkari, acı ve bütün hurmalar var. Bir de ne fark ettim biliyor musunuz? Burada her şey Medine'ye göre neredeyse iki katı yani. Bayağı bir fark ediyor. Şunu da Halil seviyor, armut, ama inşallah içi güzeldir. Şimdi armut aldım. Bu Ürdün'den geliyormuş. Eşim bunu seviyor. Bunu da seviyor. Bundan da aldım. Armut, şeftali ve nektari. Gerçekten şaşırdım. He, üzüm aynı fiyat. Demek ki ilden ile fark ediyor. Hmm, hangisi güzel diye bakıyorum. Şunu alacağım. Kırmızı üzüm var ama acı çıkabilir. Çilekler var ama fiyatını yazmamışlar. Şimdi soracağım. Böyle siyah üzümlerden de aldım. Şöyle göstereyim. Bunlar aynı yani Medine ile. Çileğin fiyatını soracağım. Sormadım. Burada meyve salataları var. Hazır bu şekilde.
Ananas var şöyle hazır on üç riyal. Yani iki ile çarpın yirmi altı T L falan yapıyor. Bakın bunlar var, adını unuttum şimdi. Ete çok güzel yakışıyor. Bakın böyle salkım domatesler var elli T L şu kadar. yirmi dört riyal yarım kilosu, yani elli T L. Burada da taze hurmalar gelmiş. Başka ne alalım? Şöyle bir bakayım başka meyve, sebze. Bamya var bakın yirmi riyal şu kadar. Yani yarım kilosu yirmi riyal, yani kırk T L yapıyor. Evet, şimdi marul alacağım. Şöyle göstereyim. Çok güzel görünüyor. İnşallah güzeldir. Bunlar da dolma yapmak için. Fiyatı da on riyal. Hazır böyle açmışlar. Aslında çok mantıklı ama eşim pilav yemediği için onun içine pilav katamam. En mantıklısı fasulye almak. İnşallah güzeldir. Bakın burada muzlar var. Karton on riyal. İyi bence, üç kilo çünkü. Bakın burada böyle mangolar var. Çeşit çeşit. Afrika'dan gelen var, Mısır'dan gelen, Yemen'den, yani her yerden, Pakistan'dan. Evet, uzun zamandır market videosu çekmiyordum. Böyle güzel oldu. Burada maydanozlar var, tereler var. Burada değişik bir maydanoz var. Ben bunu sevmiyorum. Naneler var. Sonra burada yine Medine nanesi var. Bakın böyle. Habek deniyor, uzun uzun. He, şunu görmemiştim. Onun adını unuttum. Semizotu sanırım ama şey sarı falan böyle hoşuma gitmedi pek. Bunlar değişik değişik bir şeyler var. Bu pırasaya benziyor. Ee, nereden gelmiş? İspanya'dan gelmiş. Burada muluhiye var ama e, Türkçesini bilmiyorum. Şöyle bakın, bizim ısırgana benziyor ama ısırgan değil, yakmıyor yani. Burada semizotu var. Bu semizotu sanırım. O neydi unuttum. Böyle turplar falan var. Değişik değişik bir sürü sebze var. Tabii Arabistan'da her ülkeden kişiler olduğu için böyle bütün çeşitleri bulabilirsiniz. Burada fırın var. Burnuma güzel güzel kokular geliyor. Uf, ama bunlar çok kalorili. Şunları çok seviyorum. Mamul içi hurmalı. Çayla o kadar güzel oluyordu ki ama asla almıyoruz. Çünkü çok kalorili. Bakın yine burada misafiriniz geldiğinde hemen şunlardan alabilirsiniz çayın yanına. Çok güzel. Ama ağlayarak geçiyorum tabii ki.
Böyle yani her şey var burada. Hazır tazecik donutlar var böyle. Aslında bundan alabilirim. Halil yer. Ha? Ha tamam, okey. Cidde'de çok fazla dikkat ediyorlar e, şeylere, maske düzenine. Şu da güzel ama Halil çikolatalı yemiyor. Bakayım ne alsak. Şunu mu alalım? Şu küçük küçük beyazlardan alalım bakalım. Evet, zeytin alıyorum. Bes. Zeytinler e, şeyden geliyor, Fas'tan. Hı hı. Burada yine bu ekşi bir şeyden aldım. Acı yani, adını unuttum. İnşallah güzeldir. Ürdün'den geliyormuş o sosta. Burada yine patlıcan dolmaları falan var. Bakın böyle limon turşusu var. Çok ilginç. Burada değişik değişik e, soslu peynirler falan var. Reçellere hiç bakmıyorum zaten. Evet, Arabistan'a dünyanın her yerinden etler falan geliyor. Burada Brezilya'dan var, Avustralya'dan var ama ben Arabistan etlerini alıyorum. Çünkü e, böyle onları dondurup getiriyorlar herhalde. Nasıl getiriyorlar tam bilmiyorum da. Bakın böyle koyun falan da var ama biz koyun sevmiyoruz. O yüzden ben inek eti aldım. Evet, gelelim şimdi nasıl zayıfladın diyenlere. Yemiyoruz yani, bildiğiniz abur cubur yemiyoruz. Mesela ayda bir kere falan diyeti bozuyoruz. O da ödül gibi bir şey yani. Almıyoruz. Almadığımız zaman da yemiyoruz. Zaten çikolata falan çocuklar da yemese olur. Çok nadir tek tük evde bulunduruyorum. Onun dışında bol bol yürüyüş yapıyoruz. Bol bol su içiyoruz. Bunlar çok önemli. Biraz dikkat etseniz, bol su içseniz, bir de günde on bin adım atsanız zaten her şey yoluna girecek. Ben toplamda şu anda çok şükür yedi kilo verdim. üç kilom kaldı. İnşallah onu da verince koruma düzeyine geçeceğim. Artık böyle cheesecake'ler, yaş pastalar, işte onlar bunlar hayal oldu. Yani çok nadir bozduk. Yaklaşık dört beş aydır böyle dikkat ediyoruz ve çok güzel de kilo veriliyor. Yeter ki e, dikkat edin, azimli olun her işte olduğu gibi. Kendinize inanın, güvenin. Ondan sonra zaten devamı geliyor. İnşallah kilo vermek isteyen herkese nasip olur. En azından şöyle yedi sekiz kilo verince insan bayağı bir rahatlıyor. İyi ki de verdik. Evet, geldik temizlik bölümüne. Bu ne? He, bulaşık makinesi tuzu bu. Salt yazıyor. Finish melih. Bu da finish tuz. Şu detoller çok güzel. Evi detolle silmeyi çok seviyorum. Limonlusu da var. Şöyle indirim yapmışlar. İki tanesi yetmiş beş riyal, yani yüz elli T L yapıyor. Başka ne alacaktım?
Burada yağ kapları var. Şöyle devam edeyim. Dondurmaları pas geçiyoruz diyormuşum. Ay, çay tabağı, as bayrakları, kalp. Burada Paşabahçe şu şey var. Ha, reçellik falan çok güzel. Fiyatı da on bir yirmi iki T L yapıyor. Burada böyle düdüklü tencereler var ama Türkiye'den alsam daha iyi. Çünkü buradakilere pek güvenemiyorum. Heh, Safe. Bu Safe iyi bir marka. Aslında Safe alabilirim. Bakın yine burada böyle abayaları özel yıkamak için konfortlar var. Bu şekilde. Şimdi bana kızacaksınız. Kızın saçları niye görünüyor diye. Burada çocuklar için var, bebekler için. Yine burada abayalar için var. Bakın bir sürü firmanın. Şöyle göstereyim. Bunlar abayalara özel. Şu oud kokusu var ya, Araplar onu çok seviyor. Onları yıkamak için böyle abayaların renkleri solmasın diye. Şu da çok tatlı maşallah. Hadi gidelim bakalım. Alacaklarımızı aldık. Burada yine böyle kedi mamaları var. Şöyle çekeyim size de. Bir sürü. Herhalde köpekler için pet shoplar var. Çünkü köpek maması görmedim. Ama bizim şeyde bayağı bir var köpek. Bizim sitede. Evet, şimdi hurma da alıyorum. Üzümün her çeşitini aldım. Armut da aldım. Hurma alacağım şimdi. Kahvenin yanında çok güzel oluyor çünkü. Çikolata yerine bir tane bu hurmadan yeriz. Bu arada muzun kilosu dört buçuk nereden geliyormuş? Filipinler'den. Yani dokuz T L yapıyor. Bunlar da Arabistan'ın meşhur karpuzları. Bakın. Hiç anlamam bu tarz ama yine de vurdum. Şu an yüz kırk dokuz, yüz elli iki, yüz elli altı. İnşallah bu videoyu <laughs> eşim izlemez. yüz seksen dört olduk. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. iki yüz.
Şebeke fi. Evet, şimdi alacaklarımı aldım. Eve doğru geçeceğim. Cidde'nin havası bana resmen Samsun'u hatırlattı. Bafra'yı hatırlattı. Niye diye soracak olursanız böyle Medine'de hiçbir şekilde terlemiyorsunuz. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. kırk altı derecelere kadar çıkıyor. Hatta kırk yedi kırk sekiz. Ama terlemiyorsunuz. Kuru bir sıcak var. Ankara gibi. Ama Cidde'de şu an hava otuz dört derece ve terliyoruz. İnanın marketten arabaya gelene kadar böyle su ter içine battım. Gerçekten yani bana böyle ne bileyim Antalya'yı, Karadeniz'i hatırlattı, nemli şehirleri hatırlattı. Evet, evimizin ilk market alışverişini yaptım. Sizlere de çekmeye çalıştım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone ol- olursunuz. Bundan sonra artık sizlere Cidde'yi, Mekke'yi gezdirmeye devam edeceğim. Allah nasip ettiği sürece. Sizleri seviyorum. Çok güzel yorumlar geliyor. Ee, cevap veremediklerim lütfen kusura bakmasınlar. Çünkü yetişmem imkansız. Bir de WhatsApp'tan görüntülü konuşabilir miyim diyenler oluyor. İnanın vaktim böyle o kadar planlı ki iki tane küçük çocuğum var. Aynı zamanda taşındım, yerleşiyorum. Anneme vakit ayırmam gerekiyor, eşime vakit ayırmam gerekiyor, çocuklarıma, işime. Yani böyle hayatım o kadar planlı ki yoksa yani bir tık planı bozarsam maalesef gidiyor. Keşke hepinizle saatlerce konuşabilsek, hepinizin dertlerini saatlerce dinleyebilsem. Ama inanın öyle bir şansım olmuyor. Rabbim inşallah kalplerinize ferahlık versin. Hep dua ediyorum. Artık Kabe'ye yakınız. Ee, yaklaşık bir saat sürüyor. Allah nasip ederse de en kısa zamanda Kabe'ye gideceğiz inşallah. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Cidde'den kucak dolusu selamlar.
Evet, herkese tekrardan merhabalar. Şöyle sizlerle hemen bugün sabah kahvaltımı paylaşmak istedim. Biraz böyle tere var. Bol yeşillik yiyebilirsiniz. Böyle biber dilimledim. üç tane zeytin. Burada acılı bir sos var. Çok güzel. Bundan dün marketten almıştım. Çok az. Yanında beyaz peynir, yarım ekmek, yeşil çayım, üç adet de hurmam var. Yani sizler de bu şekilde e, istediğiniz her şeyi yiyebilirsiniz ama e, porsiyonlarınıza dikkat ederseniz, bol su tüketirseniz gerçekten çok çok faydasını görürsünüz. En azından bir iki ay deneyin, farkı göreceksiniz.